Bu videonun konusuna geçmeden önce bu videodaki bulgu ve tespitlerin Almanya'daki Kadir Sadıç'a ait olduğunu hatırlatmak isterim. Ve bir şey daha hatırda tutmamız gerekiyor ki Kur'an evvela Tevrat ve İncil'in devamı mahiyetindeki bir kitaptır. Yani bağımsız olarak gelmiş bir kitap değil. Bu kitap Tevrat'a göndermeler yapar, İncil'e göndermeler yapar, referanslar verir. Ve hatta oradaki birçok olayı da kendi açısından anlatır inananlarına. Bu anlamda bu olayı incelerken, yani Maide suresinin 114. ayetinde bahsedilen İsa'nın Tanrı'dan istediği sofranın mahiyetini anlamamız için bizim belli başlı şeylere bakmamız gerekiyor. Birincisi Pesah kavramı veya Fısıh denilen bayram. Diğeri Hristiyanlar açısından Paskalya ve İslam'a baktığımızda da buna hac ve kurban altında bakmamız lazım. Öncelikle Pesah'tan başlarsak, Pesah Yahudilerin bilincinin temelini oluşturan bir bayramdır. Çünkü Pesah'ta Yahudiler esaretten kurtulmuşlardır. Mısır'da Firavun'un hükümranlığı altında kölelikle birlikte ezilen bu halk Musa'nın gelişiyle kurtuluşa ermiştir. Musa halkını 210 yıl esarette olan halkını kurtarmış, Kızıldeniz'i geçmişler ve Sina'da Tevrat'ı almışlardır. Ve işte o nedenledir ki Yahudiler Pesah'ta, yani bu bayramı kutlarken Tevrat'ta Mısır'dan çıkışın hikayesinden bölümler okurlar ve matza, yani mayasız ekmek yerler. Ve Pesah'a bakarken burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yahudiler bu çıkışlarında, yani Pesah'ta kurban kesmişlerdir. Bir kuzu keserler ve onun akabinde çıkış başlar. İsrailoğulları Mısır'ı o kadar apar topar terk ederler ki ekmek için hazırladıkları hamurun mayalanmasını dahi beklemeden çıkıp giderler. İşte bu nedenledir ki Tevrat'ta da belirtildiği gibi hamursuz ekmek yenir, kuzu veya keçi kurban edilir. Ve İsrailoğulları Pesah'ı kutlamak için Bet Hamikdaş'ı hac etmiş, orada kurbanlarını kesmiş, ibadetlerini yapmış, aynı zamanda hacı olmuşlardır. Hristiyanlar açısından da bu önemlidir çünkü İsa son akşam yemeğini Pesah'ta, yani Pesah günü yemiştir. Bu Pesah yemeğinden sonradır ki İsa tutuklanmış, çarmıha gerilmiş, öldürülmüş ve sonrasında günlerde dirilmiştir. İşte Hristiyanlar açısından da bu nedenle önemlidir. Çünkü İsa'nın dirilişi ve son akşam yemeği de Pesah'ta olmuştur, Fısıh bayramında. Hristiyanlar bunu Paskalya adı altında kutlamışlardır. Pesah kelimesinin Aramice'ye Pascha ifadesiyle geçmesinden dolayıdır. Pascha, Paskalya olarak anılmış ve öyle kutlanmıştır. İsa'nın dirilişinin pazar günü gerçekleştiğini düşündüğümüzde İsa'nın son akşam yemeğinin de Cuma günü olduğunu varsayabiliriz. Bu ileride anlatacağımız şeyler açısından da önemlidir. İşte tüm bunlardan sonra bunun İslam'daki iz düşümlerine bakabiliriz. Acaba bu olaylar İslam'a nasıl yansımıştır? Kur'an'da bunun izlerini görebilir miyiz? Buna bakabiliriz şimdi. Maide suresine baktığımızda, yani sofrayla ilgili olan sureye baktığımızda ve bu sureye adını veren ayete baktığımızda, Maide suresinin 114. ayeti, burada İsa'nın bir duasını görüyoruz. İsa diyor ki Allah'ım, Rabbimiz bize gökten, kendi katından bir sofra indir. Ve ilginç olan bir ifade var. Orada diyor ki bizden öncekiler ve sonrakiler için bir bayram ve senden bir belge olsun bu. İlginç bir şekilde burada bayram ifadesini görüyoruz. Hem öncekiler hem sonrakiler için bir bayram olması isteğinde bulunuyor bunun. Fakat İncil'de bu ayetin izlerini arayan bir takım müfessirler bunu hep başka yerlerde aramışlar. Resullerin işlerinde Petrus'un başından geçen bir görümde bunu arayan müfessirler olduğu gibi Matta'daki İsa'nın duasında arayan bir takım müfessirler de olmuştur. Oysa İsa birinde sadece dua etmektedir, dua etmeyi öğretmektedir. Allah'ım bize gündelik ekmeğimizi ver demiştir ki o müfessirler o kısımla, o cümleyle ilintili olarak bu ayetin olduğunu düşünmüşler. Bir diğeri ise Petrus'la ilgili bir durumdur. Petrus'un bir görümüdür. Resullerin işlerinde anlatılır ve İsa ile herhangi bir bağlantısı yoktur bu olayında. Dolayısıyla aslında Maide suresi 114. ayette anlatılan sofranın bunların hiçbirisiyle ilgisi yok. Peki neyle ilgisi var diye düşündüğümüzde ve İncil'e baktığımızda, İncil'i incelediğimizde görüyoruz ki İncil'deki en meşhur olay, İsa'nın başına gelen belki de en meşhur olaylardan birisi, göze çarpan, yani sofrayla ilgili tek mesele İsa'nın son akşam yemeğindeki sofrasıdır. İşte bu İncil'de anılan bu sofra aynı zamanda Pesah bayramındaki sofradır. Lütfen siz de bu sofranın mahiyetine ilişkin ayetleri İncil'den okuyun. Matta'nın 16. babında, Luka'nın 22. babında, Markos'un 14. babında bunun alabildiğine detaylarını okuyabilirsiniz. Çok ilginç bir olaydır. İsa'nın gaybi bir takım bilgilerle bu sofrayı hazırlattığını okuruz biz. İşte bizim için de Kur'an açısından İsa'nın talep ettiği sofra bu İncil'de anlatılan ve İsa'nın kurulmasını istediği bu sofradır. Yani Pesah'ta kurulan, Fısıh Bayramı'nda kurulan İsa'nın son akşam yemeği sofrası. Bu sofranın nasıl temin edildiğine baktığımızda ilginç şeyler görüyoruz. Fısıh bayramıdır ve İsa Fısıh sofrasının kurulmasını ister. Petrus ve Yuhanna'yı gönderir. Sofrayı nasıl bulacaklarını onlara anlatır İsa gaybi bir şekilde. Çıktığınızda su testisi taşıyan bir adam göreceksiniz. Onu evine kadar takip edeceksiniz ve orada kendinizi tanıtıp sofra odasının nerede olduğunu soracaksınız der. Üst katta döşenmiş bir oda gösterileceğini ve hazırlığında orada yapılması gerektiğini söyler İsa. Aynen İncil'de anlatıldığı gibi İsa'nın söylediği şekilde bu odayı hazır bulurlar. Burada tabii bu sofra nasıl hazırlanmıştır, nelerden hazırlanmıştır, nereden bulmuşlardır bunları, fısıh kurbanı var mıdır, yok mudur, varsa nasıl gelmiştir, bunlar belli değildir. Fakat dikkatimizi çeken bir şey var ki şarap ve matsa ekmeğinden söz edilir burada. Ve İncil'de de belirtildiği gibi bu açıkça Pesah bayramıdır, Fısıh bayramıdır. Yani İsa bir sofra istemiştir ve bu Kur'an'da söylendiği gibi hem öncekiler için bayram olan bir sofra vaktidir ve sonrakiler için de, sonraki inananlar için de bayram olmasını istediği bir sofradır. Nitekim Luka'nın 22. babının 19. ayetine baktığınızda inananları için bunu benden sonra da yapmaya devam edin dediğini görürüz. Yani beni anmak için bunu yapın der İsa. Burada tabi bayramı bize çağrıştırdığı bir takım şeylerle düşünmemek lazım. Bayram her şeyden önce bir takım olayların anılmasıdır, hatırlanmasıdır. Dolayısıyla İsa da burada kendisinin anılması için bunun yapılmasını istemiş ve devam ettirilmesini istemiştir. Pesah ve Paskalya. İşte tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda anlıyoruz ki bu öncekiler için Pesah, sonrakiler için ise Paskalya'dır bu. Bunun İslam'daki izlerine baktığımızda bundan Kur'an'da bahsedilmiş mi? İslam içerisinde bu nasıl cereyan etmiş? Buna baktığımızda da ilginç şeyler görüyoruz. Kur'an'da bahsedildiğini zaten Maide suresi 114. ayetinde görüyoruz biz. İncil'deki son akşam yemeği sofrasıdır. Çünkü hem öncekiler için bir bayramdır, hem sonrakiler için istenen bir bayramdır. Videonun başında da söylediğim gibi İsrailoğulları bu anmayı, bu bayramı Bet-Amikdaş'ı yani Süleyman Tapınağı'nı hac ederek yerine getiriyorlardı. İşte tam bu noktada İslam içerisindeki hac ve kurban olayına da bizim bakmamız gerekiyor. Hacda her ne kadar Kur'an açısından kurban kesmenin zorunlu olmadığını veyahut bazı durumlarda kurban kesilmesi gerektiğini, gerekliliğini görsek de bir takım müfessirler için hacda kurban kesilmesi gereken mecburi bir durumdur. Aslında kurbana ihtiyaç yoktur. Bu açıdan İncil'de çeşitli işaretler var. O da ayrı bir videonun mevzusu. Bir diğer açıdan hem fısıh kurbanı hem hac ve hem de haccın vakti bizim için bu anlamda çok manidardır. Zira hicretten sonraki yıllara baktığımızda çeşitli yıllarda Pesah bayramının hac vaktiyle örtüştüğünü görüyoruz biz. Yani Yahudi takvimine göre Pesah bayramının tarih aralıklarını baz alırsak bunlardan en az birkaç tanesi hac vaktiyle uyum içerisinde olur. Toparlarsak peygamber yalnızca bir kez hac etmiştir ve onu da Zilhicce ayının 10'unda hac etmiştir. Bu da Pesah'la örtüşmektedir.
Bir diğer örtüşmenin de Cuma gününde olduğunu görüyoruz. Çünkü Fısıh Bayramı Cuma günüdür. Abib ayının, yani İbrani takvimine göre Abib ayının 14'üdür. Cuma günü. Paskalya ise İsa'nın son akşam yemeği, İsa'nın dirilişi baz aldığında, pazar gününü baz aldığımızda İsa son akşam yemeğini Cuma günü kurmuştur. Kur'an'a baktığımızda ise Kur'an toplu bir anmayı, bir birlikteliği ve Allah'ı anmayı, hatırlamayı, onu teşvik etmek için Cuma gününü kullanmıştır. Kur'an Cuma'yı bir toplanma ve Tanrı'ya yönelme günü olarak ilan etmiştir. Adeta haftalık bir anmadır bu. İsa'nın son akşam yemeğinde söylediği, yani bunu beni anmak için yapın demesi de aslında Hristiyanlar açısından bakıldığında bu anmanın her hafta mı olması gerektiği, yoksa yılda bir kez mi olması gerektiği bazen tartışılır olmuş. Sonuç olarak konumuzun özüne dönersek, Yahudiler Pesah'ı, Hristiyanlar İsa'nın dirilişi ve son akşam yemeğini kutlamak üzere Paskalya'yı, Müslümanlar ise hac ve kurbanlarını aynı tarihlerde yapmışlardır. Ve bu açıdan baktığımızda tüm dinler aynı tarihlerde, aynı vakitlerde Allah'ı anmışlardır her zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.